Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece. Yasuo. <laughs> Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. <laughs> Eğlendirdim yine kendimi. Şunu bir ayarlayayım. Bura çok sıkış tıkış oldu dedim ya. Vallahi minimap'i iyice göremez oldum. Arkadaşlar yine saçma sapan bozuk bir build'le karşınızdayım. Yapan olduğumu bilmiyorum. İlla ki tank Yasuo falan filan diye çekmişlerdir diye düşünüyorum. Çünkü Yasuo kaç senelik karakter zaten. Şimdi kısaca anlatayım size build'i. Ebedi ve Kana Susamış'ı çıkıyorsunuz. Kana Susamış yerine Fani Hatıratı vesaire canınız ne isterse onu da çıkabilirsiniz ama hafif verdiği kalkandan dolayı tanklık artı can çalması benim hoşuma gidiyor. Buzdoğan, Haşmetli, Sterak çıkıyoruz. Bizim ayrılmaz üçlümüz var ya. Haşmetli Sterak, bir de onun yanına eklediğiniz tank itemlerinden işte Buzdoğan'dır ya da Gün Ateşi'dir ya da işte Turbo Kimyasal. Abi karakterin normal full build'inden bin iki yüz bin üç yüz civarı daha fazla canı oluyor. Q'sunun vesairesinin zaten maksimum e, cooldown'la indiriyorsunuz. Verdikleri hasar arasında değişim yok gibi bir şey. Evet, garip olan kısım zaten burası. O yüzden yapıyorum ben bunu arkadaşlar. Yoksa zevkine hadi Yasuo'yu da tank kasalım demiyorum. Dummy'yi koydum. Full build'de hali hiç zırhı vesairesi olmayan Dummy'ye beş vuruş taktiğimiz var ya bizim, ölümcül temposu eklendikten sonra beş vuruş atma taktiği. Onu yaptığımda sekiz bin beş yüz vur, sekiz bin sekiz yüz vuruyor. Yok. Arada üç yüz beş yüz fark var arkadaşlar. Unuttum şimdi de, çok önemli değil. Deneyip bakabilirsiniz. Çok az fark var arada. Ee, Allah seni var ya. Ulan sen bekle sen. Sen, sen bekle sen. Sen bekle. Ben bu çocuğu var ya burada indire kaldıra. Kardeşim iki olmadan girmeyeceğim sana, kusura bakma ya. iki olmadan girmeyi düşünmüyorum biliyor musun? Neden iki olmadan girmeyeceğim arkadaşlar? Kaya kaya kaçmam lazım çünkü. Bu yüzden iki olmayı bekledim. <laughs> Güzel. <laughs> Sion ne ya? Koca götlü karakter senin. <laughs> Sion isterseniz çekeyim bu arada arkadaşlar. Ama ben oynarsam sinsi pençeli falan böyle full zırh deşmeli olanı var ya, ondan oynarım. Haberiniz olsun. Diğer türlüsünü oynamam. Bir tur daha dövdüm ki ben bunu. Abi ben Yasuo'yum. Aatrox'tur, Sion'dur. Ondan sonra kim var başka böyle götü büyük olup da başka bir şey yapamayan? Gnar'ı falan da aynı şekilde çok rahat kesersiniz. Yasuo bunların arkadaşlar ağır counter'ıdır. Aklınızda bulunsun. Sion ne yapacak ki bana? Ne yapabilir? Sion ne yapar biliyor musunuz? Baitler baitler Graves gelir, iki v bir atarız. O olur yani. altı level'da bir de eğer ulti ile üstümüze gelirse flash'ım yokken arkadaşlar canımızı yakarlar. Güzel, bu böyle easy easy takılacağız. Arkadaşlar Yasuo'da en önemlisi laning'de oto ataklarınız. Genelde insanlar E ile kayar, Q atar, olmadı tekrar kayar. Abi oto atak atacaksın. Karakter dövüşçü karakter. Bak. Nasıl dövüyorum adamı bak oto atakla. Nasıl dövüyorum oto atakla. Oto ataklar çok önemli. Sakın ihmal etmeyin arkadaşlar. Genelde Yasuo V S'lerinde. Bir dakika.
Ölmedim be. Ölmedim ama ona ya. Ölmedim. Çok da güzel oynamıştık be. Neyse neyse sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Tamam hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Birazcık e, dive attık. Oldu yani. Bakayım lane de bok gibi yerde kaldı. Keşke komple dayanabilseydi güzel olurdu da. Neyse sıkıntı değil. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Ne oluyor orada? Yalnız o Graves onu parçalaması lazım bakayım. Parça, parçalayamıyor mu? Bir gidelim ya. Derken. Kanka ben geliyordum da Sion yolumu kapattı. Vallahi araya alırlar beni orada. Oğlum ne kalkanmış bu ya. Ne kalkanmış. Gel lan buraya. Ben kaçmayacağım bu arada biliyor musunuz? Dövüşürüm. Tankım ben, farkında değiller. Graves'i keserim abi gel. Tamam. Farkında değiller abi. Farkında değiller. Şimdi redimiz var. Gel buraya. O Q ne ya? Ya ya daha ne kadar vuracağım? Daha ne kadar vurayım ben buna? Hayır! Kanka sen ne kadar hızlısın. Allah seni bildiği gibi yapsın. Gel buraya. <laughs> Yeter bıktım. Allah kahretmesin. Yarım saattir adamı kovalıyorum. Şimdi bunu bununla öldürmem çok iyi oldu. Hemen gelirken bir de kaldırıvereceğim. Güzel. Güzel. Lan ne vurduk be. Yarım saat vurdum adama ya. Aa keserim abi. iki v biri koyarım arkadaşlar. Ben Yasuo. I am Yasuo. Pardon. Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece. Ölümcül tempolu Yasuo'yum. Sen Graves'sin. Kasamamışsın. Hani kassa diyeceğim ki gelse iki tane vursa öyle bir şey de yok. Ben tank Yasuo'yum bir de. Onu söylemiş miydim? Tank Yasuo olduğumu söylemiş miydim ben arkadaşlar? Ben çok güçlüyüm. Oğlum sen daha yeni T P atmadın mı? Ne kadar hızlı geliyor senin T P'in ya? Aa, hadi hadi minyonlar. Allah kahretmesin. <laughs> Aldım yüz altmış oldu. Ölmem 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 ölmem. ölmem. <laughs> yüz altmış gold için flash verdik, nasıl ama süper değil mi? <laughs> Bak ya ruh hastasına bakar mısın ya? Sen nasıl bir ruh hastasısın ya? Yürü git lan buradan. Çık git hayatımdan ya. Mutant. Vallahi billahi mutant ya. Buzdan geldi arkadaşlar. <laughs> Ben eğer bu arada full build olmazsa arkadaşlar size oyun sonunda antrenman modunda girer bir gösteririm damage'ini. Yasuo ile oyuna girebilmek zaten çok zor. Yani ya banlanıyor ya bir şey oluyor. Zaten çok zor. Çıkabildiğimiz kadarını çıkalım. Çıkamadığımızı ben size gösteririm. Siz deneyin. Deneyin bu arada. Ne haber lan? Ben kaçayım abi. Ben şimdi ben şimdi kaçmadım mı?
Ben şimdi kaçamadım. Ben şimdi gerçekten o W açamadım mı abi? Yone bana böyle gelip de alttan alttan Q'yu atarken ben ona kalkan açamadım mı gerçekten? Rito'yu incelemesi için gö- göndereceğim bu videoyu arkadaşlar. <clears throat> Yine geldi ruh hastası ya. Ulan çivilin bile yok ya. Çivilinin sol tarafı bile yok. Sen nasıl bu kadar tanksın ya? Yemin ediyorum var ya, ceza gibi lane ya. Yemin ediyorum ceza gibi lane. Bunu aslında mahvolmuş çıkacaksın. Şu şak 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 kafasına vuracaksın ama işte konsept yaptığımız için. Ben normalde bu build yapmazdım yani buna karşı arkadaşlar. Giderdim mahvolmuşum çıkardım tık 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 döverdim bunu. Onun yerine gittik buz ateşi eldiveni aldık işte, nasıl? Kanka seni dövmeye başladı değil mi Graves? Graves seni dövmeye... Ay nasıl değmez o? Geliyorum kanka. Kaldır kardeşim. Kaldır kardeşim. Kaldır kardeşim. Woohoo! Let's go! Allah kahretmesin. Flash atayım, flash atayım ne olur. Gel gel. Geliyor gelmekte olan Sion'u hissettim orada, biliyor musunuz arkadaşlar? Vallahi dedim geliyor. <laughs> Nasıl koştur koştur geliyor ya.
Böyle vurma. Ne olursun. Her şeyi yaparım. Ne olursun. İnsan değil misin?
Bu arada ilk kana susamış çıkın arkadaşlar. Bunu yaparken ebedi çıkmanızın çok bir manası olmaz. yüzde altmış kritiğiniz olmuyor ya. Sadece ebedik. Ebedik ne ya? Ebedi ile. O yüzden önce kana susamış sonra ebediye giderseniz daha verimli olur sizin için. Bu arada buz ateşini sonlarda da çıkabilirsiniz. Baktın lane'de iki kill aldın. Hemen böyle şeyde gidebilirsin. Kritiğe de gidebilirsin. Onu da söyleyeyim. Ben şimdi böyle tank tank takılalım. Bununla kapışırız diye düşünün. Bir de gank bekliyorum. Yasuo'yum ya ben. Aa Yasuo var karşıda işte. Gank atalım, keselim, dövelim falan filan diye düşünüp. Oğlum bu ne oldu böyle ya? Bunu nasıl keseceğiz? Vallahi kesemeyeceğiz bunu şimdilik arkadaşlar. İleride keserim de şimdi kesemem. Şeyde denemiş olacağız bu arada arkadaşlar. Tanklara karşı mesela Dominik falan çıkmıyoruz ya. Bakalım iş yapacak mı? Oğlum ben gıdıklıyorum bunu ya. Bu ne ya? Ben bunu niye gıdıklıyorum ya? Allah Allah. O da bana çok vuramıyor ama yani o kadar birazcık vurayım mı oğlum ya? Azıcık vurayım. Arkadaşlar tanklar bırakın, ben çıkıyorum.
O kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Bu neymiş ya? <laughs> Bak sadece tank itemi çıktı. La havle ve la kuvvete ya. Adam burada, adam burada. Adam burada. Oğlum da Diana ağır yemeye başladı. Adamlar bunu alıyor ya. Göstere göstere alıyorlar ya. Arkadaşlar ben bu arada can çalmayı bir an önce çıkayım. Bu normal bir kardeşimiz değil çünkü, çünkü gördünüz. İllallah dedim yani, illallah dedim. Hiçbir şey yapmıyor yani, tank kastı böyle dümdüz dur bak. Adam kazık çaktı, yemin ediyorum kazık çaktı şuraya yarım saattir ya. Kazık çaktı ya. Ya siktir git buradan Sion başlayacağım şimdi, ağzını var, var ya kıracağım kemiklerini ya. Şunu alayım. İyi güzel. Kanka o girdin de ona. Hiç mantıklı değil biliyor musun? Kanka sen de kuleye vursan daha iyi olabilir. Heh. Şimdi oldu işte. Tamam gel bakayım öyle. Oh. Kaç. Kaç moruk kaç.
Şu tarafa kaçar dedim de kaçmadı. Tamam. Yone gelebilir, dikkatli ol. Yone gelebilir, dikkatli ol. Bizim oğlan da zırh deşmeye dayamış arkadaşlar. Vuruyor birazcık. Ben bıraksan şu anda pıt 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 saatlerce vurduğum için hiç dövüşme taraftarı değilim. Daha ben gücümün çeyreğini bile almadım arkadaşlar. Şu anda tank olan kısmı yapıyoruz. Arkadaşlar Graves'in bu tarafa yöneldiğini gördüm de. Ne, gerçekten inandım mı ya? Ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs> Kardeşim ne yapıyorsunuz siz? Hasta mısınız? Gel bakayım buraya bir. Gel bakayım buraya bir. Gel bakayım buraya. Eşek seni. Gel bakayım buraya. Ya ya heal at. <laughs> Ben tankım oğlum, dive atarım ben. E şuna vuralım mı adam? E Sion. Ne yapacaksın şimdi? Gel kardeşim. Gel. Gel kardeşim gel. Ölünü de getir. Ölünü de getir. Dirini de getir. Bak nasıl. Bak nasıl sana slow veriyorum bak bak. Ya. Oğlum tankım ben tank. Tankım ben. Ben tankım. Söylemiş miydim? <laughs> Lan bu Yasuo neden ölmüyor falan diyor olabilirler. Belki bu build'ime bakmadılarsa. Abi ölmem ki, neden öleyim? Ben tankım. Arkadaşlar şu anda e, gücümüzün yüzde ellilik kısmını almış bulunmaktayız. yüzde yüz kritiğimiz var. Çelik fırtınamız da maksimum seviyesine ulaşmış durumda. Çelik fırtına diyor ya. Q'su ya bir otuz üçe kadar düşebiliyor diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam neler oluyor orada? Aha bunlar öldü. Beyler bak bir şey diyeceğim. Ben full kritik geliyorum bu arada. Lan lan tam. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. R basayım artık. Ya ama artık R basayım, ne C C'ymiş be kardeşim ya. Ne C C'ymiş be kardeşim. Dövüşemedik yine ya. Vallahi yine istediğim gibi dövüşemedim arkadaşlar. Tam ulti atacağım, ikisine birlikte vuracağım ultiyi. Gireceğim içlerine. Leona abi ulti attı, Q attı, E attı. Ne salak çarsın ya. Aynen bak sal beni gideyim diyor. O da Sion'a takıldı orada. Bu ne C C'ymiş be kardeşim. Bir salın. Bir rahatça oyun oynayalım ya. İşte böyle takımlar için çok iyi. Mesela normal Yasuo olsa Yone kaç dakika vurdu bana abi? dokuz saniye dövüşmüşüm bak. iki bin yedi yüz elli sekiz vurmuş bana. dokuz saniye dayanmışım arkadaşlar. Normal Yasuo olsam o C C'den çıkamazsın mesela. Böylece böyle de artıları var. Biz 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 bir tık farm yapalım arkadaşlar. Bak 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 bak. Oha. Oha. Beni koştur. Karma beni koştur. Kayayım şuradan. Kayayım şuradan. Allah'ım abi bu C C ne böyle, vallahi bıktım ya.
Serdar böyle vurma. Ne olursun. Serdar her şeyi yaparım. Ne olursun. Serdar.
Abi C C'den geçemiyorum. Her yerim C ama yine iyi dayanıyoruz arkadaşlar. Allah var iyi dayanıyoruz. Vallahi iyi dayanıyoruz. Biz kaybedeceğiz bu arada bunları, bu oyunu. Lucian yar oradan. Lucian koş yar. Başlayacağım bu build'ine, oyunu kaybedeceğiz. Yar Lucian yar. <laughs> Diana bir tane girer arkadaşlar sağlam. Ben de ultiyi vururum. Ondan sonra e, girer fight'ı bitiririz de. Sion C C'si artı Leona C C'si artı üstüne bir de Yone atı, e, C C atacak. Bizi bitirecekler. Hemen buraya alman lazım kanka. Adamlar barona girdi. Gir gir tek başına gir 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 tek başına.
Oğlum ne kadar korkaksın ya. Hadi be Lucian, hadi be oğlum, vur vur. Aa. Adam yemin ediyorum girmedi. Ben T P'yi buraya attım abi. Ben neye ölüyorum? Beni sal. Vallahi beni sal. <laughs> Beni sal da gideyim. Gözünün yağınayım, beni sal. Graves çerez arkadaşlar. Dediğim gibi de Sion var ya, yemin ediyorum Allah. Seni bildiği gibi yapsın çocuk ya. Güzel. iki ve birde yine Graves'i kestim. Yone çok vuruyor bana bu arada ya. Yone, Yone çok fazla vuruyor arkadaşlar. Yone zaten abisi olduğu için Yasuo'nun güçlü. Ben bunu ilk Yone oynadığımda söylemiştim. Yone ilk böyle videosunu çektiğimde hatta bir kere iki kere falan oynamıştım ondan önce. Demiştim ki bu Yasuo'dan güçlü. Bak bu Yasuo'dan güçlü demiştim. Gerçekten de güçlü. Dağlar var arkadaşlar arada hem de. Yasuo'ya mesela minyon yoksa bitti abi. Yasuo bitti. Kayacak bir şey yok. Orada yarım saat bir yerlerden kaydık. Yoksa ölmüştüm. Yone öyle değil. Yone kendi alanını yaratabiliyor kendisine. Öyle bir fark var arkadaşlar. Bu arada para lazım ya. Money lazım. Money money. Money lazım. Kayn yine mi öldü? Kayn satışlarda, ağır satışlarda arkadaşlar. Ha? Koy satış sen bakayım şöyle bir güzel oldu. Tam ejder zamanı arkadaşlar. yirmi sekiz saniye var ejdere. Çok tatlı oldu. Hmm. Lan Lucian ne kasmış level'ı benimle aynı ya. Kanka adamlar burada bak. Ben bunları tutacağım burada. Ölmeyiz. Ölmem ben kardeşim. Bir sal. Tamam, ben bunları burada tutuyorum arkadaşlar. Tutamıyormuşum. Beni görmeden gitti. He kanka ne haber? Ne haber? Abi Sion şimdi sıçacağım bacağına bak, yeter artık. Defol git hayatımdan ya. Hayatımdan defol artık. Arkadaşlar ben bu Kai'Sa'yı yakalarım. Ben bu Kai'Sa'yı yakalarım abi. Ben bu Kai'Sa'yı yakalarım abi. Bizimkiler ne alemde? Bir dakika, buraya mı geliyorlar? Görmediler, görmediler, görmediler. <laughs> Kardeşim Allah'a emanetsiniz. Çıkıp yüzsüz gibi farma vurayım mı? <laughs> Anlık görüş gitti ya, arka tarafa kaçtığımı zannettiler. <laughs> Şöyle şeyler olunca bayılıyorum bu oyuna. Gerçekten bayılıyorum ya. <laughs> Tamam, benim Haşmetli geldi. Demecimi fark ettiniz mi bu arada? Pıt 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 Kai'Sa neler ettim gördünüz mü? Hiçbir şey de yapamıyor arkadaşlar. Bir de slow veriyorum. Buzdan slow veriyor ya, kaçamıyor. <laughs> Eziyet vallahi eziyet. <laughs> Şu an Sion'u bir de merak ediyorum biliyor musunuz? Heh, bir gel bakayım Sion'cum. Bir gel kardeşim. Kanka yeter yeter yeter. Yeter Allah aşkına sal beni. Bir vuracağım. Şu zırh delme bir gelsin.
Ama ama bu neymiş? Bu neymiş ya? Tamam geri geleceğim. Ya yeter ne olur artık seni C C'ne sıçacağım bak çocuk. <laughs> Yemin ediyorum C C'ne sıçacağım şimdi çocuk. Tek başına ya, tek başına C C'den çıkartmıyor arkadaşlar. Hareket ettirmiyor ya. Slow stun, slow stun, slow stun, bıktım ya.
Yeter yeter.
<laughs> Bu anatema attı bana büyük ihtimalle değil mi? Görebiliyor muyum ben onu kime anatema attığını? Ben bu yüzden vuramıyorum bu çocuğu arkadaşlar. Çok yüksek ihtimalle. Bence Lucian atması gerekiyor da. Vurmam lazım abi, biraz vurmam lazım. Diğer herkese çok fazla vuruyorum. Tanksın tamam da işlemez yani. Var mı abi, o anatemayı gösteriyor mu? Kime attığını göster göstermiyor mu abi? Yok. Göremedim. Büyük ihtimalle bana basmıştır. Bilmiyorum da bana basmıştır derken anatemayı benim karakterimin üzerinde kullanmıştır yani, pislik yapmayın. Şu Diana'nın gelmesi lazım ama artık ya. Ben gidiyorum önden, gel. Gel kardeşim. Aa çocuk bağlanamıyor. Ben tankım. Ben tanktım. Ben tanktım. Bu neymiş? Tanktım ben. Biz kay ağır kaybediyoruz arkadaşlar oyunu. Oradan bir şeycik çıkmaz. Hemen şöyle bir kaçalım. Hemen şöyle bir yokmuş gibi davranıyoruz orası. Onlar barona girsinler. Ben buradan yarayacağım abi. Dynolution salağını yapamadığını ben yapacağım. Tamam güzel. Şu bir. İki inhibitörü de alacağım bu arada. Yapacak bir şey yok ona. Yok bunu vermezler. Bunu vermezler arkadaşlar. Kaçacağız mecbur. Ya yeter yeter. Şunu araya atayım. Allah belanızı vermesin yeter. Neyse alacağımızı aldık arkadaşlar. Yone çok kastı ya. Yone çok fazla vuruyor da. Ah, yine bir tane inhibitör aldım ben. Güzel. Ben oyunu kazanma modunu açtım birazcık. Çocuklar hiçbir şey yapamıyor çünkü arkadaşlar. Diana, şu Diana zaten düşüp düşüp durdu. Ee, çok sıkıntı yarattı bize. Bunu, bunu oynamamız lazım. Bu arada ne kadar dayandığımın farkında mısınız bilmiyorum ama çok dayanıyorum arkadaşlar. Eğer normal bir Yasuo build'im olsa bak var ya kellemi uçururlar. Yani girdikleri gibi ilk C C'de ölürüm o D M C. Ciddi güzel dayanıyor yani. Ama işte yeterli değil. Çünkü üzerime üç kişi dört kişi çıkıp böyle tepindikleri için maalesef. Abi siz şaka yapıyor olmalısınız. Ben T P attım. Koş koş Allah aşkına koş. Adamlar direkt alırlar. Adamlar onu direkt alırlar. Koş. Ya yapma gözünü seveyim. Neden öldün orada ya? Orada neden öldün abi? Aa. Ağır sattılar valla. Arkadaşlar oyunu kaybettik. Bana gelecekler şimdi, ben burayı ittireyim. Onu da çalamam zaten. Gideyim ben inhibitör alayım, ne yapayım. Arkadaşlar gerçekten gördüğüm en kötü oyuncu olabilir Kayn ya. Gördüğüm ciddi anlamda en kötü oyuncu olabilir. Orada öldüler. Ben T P attım arkaya çocuklara yetişmek için. Yolda gelirken öldüler bak. Yolda gelirken öldüler. Bir dakika. Şunu bir vuralım şöyle. Bunu vermezler bana. Hmm. Na o abi yine mi sen?
Allah'ım ya Rabbim. Allah kahretmesin sizi. Yeter, bir salın beni, bir salın. Aynen abi, yine C C, yine C C, yine C C. Süper değil mi ya? Ben sürekli bu ben bununla uğraşmak zorunda mıyım abi? Bir yeter yeter. Bir beşli beşlememiz lazım arkadaşlar. Tek istediğim Diana'nın ulti atması. Başka hiçbir şey istemiyorum şu oyun. Bak şu Graves'te Kai'Sa'yı direkt silerim abi. Oyundan silerim. Ama Sion, Leona ve Yone üçlüsü maalesef şu, şu ensemde var ya, şu, şu tutuyorlar yani. Sen ne yapacaksın onu? Neden aldın Red'i Diana'cığım? Vallahi çok değişik oyun. Ama sıkıntı değil arkadaşlar. Ben bu build'i yaptım. Bu build'i güzelce de bir göstereyim size. Son bir dövüşmek istiyorum. Ölmezlerse artık. Şu tipe bak bak. Tipe bak. Tek yedi. Oğlum sen zombisin. Nereye kaçıyorsun? Vursana. Arkadaşlar. Ben anlamadım bizimkiler neyin derdinde ya. <laughs> Çok değişik takım. Zombi oluyor. Oğlum çıkın. Adamlarda yakma kanatma var. Ya çık Allah aşkına çık. Ölecek yine ölecek ya. Çık git lan. Behzat. Aa. <laughs> Kanka. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ya. <laughs> Sinirim bozuldu ya. Oyunu kaybetmek gerçekten önemli değil de. Ben şu build'i adam akıllı deneyemedim. Gireceğim şimdi. Direkt C C'de tek atacaklar bana. Bak bak adam flash atıyor kafama. Kafama flash atıyor C C için. <laughs> Allah seni bildiği gibi yapsın Leona ya. Ya çık git hayatımdan çocuk, çık git hayatımdan ya. Vallahi çıldıracağım ya. <laughs> Ya bu Kayn bu arada report arkadaşlar. E, ettiği küfür falan gördünüz zaten. Ya gördüğüm en kötü oyuncu. Ciddi anlamda gördüğüm en kötü oyuncu. Diyecek bir şeyim yok. Ya bu build yaptım da bir vuramadım. C C'den vallahi adamlara vuramadım. Yasuo ama arkadaşlar ne kasarsanız kasın C C ölüyorsun.